<laughs> Bak sana ne getirmişler.
Ay ne yaptın Filiz ya?
Ne yapmışım?
Ya senin kıskanç olduğunu biliyordum ama bu kadarını tahmin etmiyordum gerçekten.
Ne kıskançlığı ya? Seni mi kıskanacağım ben?
Neyse gerçekten ne yaparsan yap beni kızdıramayacaksın. Eğlenemeyeceksin Filizciğim. Çünkü bu paketlerden bana daha çok gelir ama sen bunları anca rüyanda görürsün. O yüzden al bu senin olsun.
Sen ne diyorsun ya? Bana baksana sen. Ben kocama çiğ derim, kocam bana çiçekçiyi komple satın alır bir kere.
<laughs> Ay gören de kocan seni çok seviyor zanneder.
Seviyor tabii. Erol bana tapıyor canım.
Hı hı. Hı, oldu tamam teşekkürler. İletirim kendilerine. Hadi canım sen kendine şirkette başka eğlenceler bul. Ben de bu sırada sevgilimle buluşayım olur mu? Hadi bye.
Yemin ediyorum yanağım eridi. Üf. Ya bu sarı çıyan hala nasıl mutlu olabilir ya? Her şeye rağmen nasıl gülebiliyor bu kız? <laughs> Yok ya. Pelinsu'nun kahkahasını mı duydum demin ben? Gerçekten mi ya? Öf çirkin çirkin. Yemin ediyorum kabusum oldu ya. Kabusum oldu kadın ya. Tüylerim diken diken oldu. Üf gece gece. Erol'ün sesi mi o? Bir dakika bir dakika. Pelinsu'nun kahkahasıyla beraber mi? Pelinsu? Hayır. Pelinsu'nun sevgilisi benim kocitom olamaz. Şerefsizler. Namussuzlar. Yemin ediyorum döşünüzü delerim sizin bak. Yemin ediyorum. İkinizi birden öldüreceğim ama önce seni öldüreceğim. Senden başlayacağım önce.
Yap yap yap. Yap yap.
Filiz yapma, daha çok tazeyim. Yapma ne olur, ölmeyeyim daha ne olur yapma Filiz. Allah! Filiz ne yapıyorsun? Filiz ne yapıyorsun gece yarısı? Allah'ını seversen ne yapıyorsun?
Erol senin Pelinsu'yla yatakta böyle ben ba- ba- basınca kendimi kaybetmişim.
Hayatım ne Pelinsu'su ne yatağı?
Kabus gördüm kabus. Kabus gördüm ben.
Kabus görmüşsün de göre göre beni mi görmüşsün? Pelinsu'yla mı görmüşsün aynı yatakta?
Kocita. İşte bilinçaltı kıskançlığı yani.
Nasıl bir bilinçaltı bu? Ha? Nasıl bir bilinçaltı kıskançlık bu? Ayı yavrusunu severken öldürür diyebilir miyiz?
Sen bana ayı mı diyorsun ya? Bayağı sen bana ayı mı diyorsun yani?
Az önce hayatıma son vermek üzereydin. Sen bana kırılıyor musun şu anda? Ha? Benim bu evde can güvenliğim yok Filiz. Tatlı rüyalar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.